Sonra arkadaşın dürüstlüğünü ve cömertliğini takdir ettim. Müslüman dediğin hem dürüst olur hem de cömert olur. Helal olsun bu arkadaşa.
Türkiye'nin güldürürken düşündüren tek haber bülteninden herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, İhsanköy'de bir süpermarkette pek de alışık olmadığımız bir olay yaşandı. Şimdi süpermarkette kasiyer olarak çalışan arkadaşa bağlanıyoruz.
İyi yayınlar İhsan abi. Geçenlerde başıma ilginç bir olay geldi. Bir müşteri birkaç parça malzeme almış, kasaya geldi. Malzemeleri okuttum, tutarı söyledim. Aldığı malzemelerden bir çikolatayı bana uzattı ve bu çikolatadan bir tane daha geç. Az önce bir çocuğun canı çekti. Ona bu çikolatadan bir tane verdim ve yedi dedi. Tabii ben uzun zamandır böyle dürüst insanlara rastlamadığım için şok oldum. Sonra arkadaşın dürüstlüğünü ve cömertliğini takdir ettim. Müslüman dediğin hem dürüst olur hem de cömert olur. Helal olsun bu arkadaşa.
Çok doğru söyledin kardeşim. Müslüman dediğin hem dürüst olur hem de cömert olur.